Evlerinde ve ofislerinde yapılan aramalarda birer dolarlara rastlanmıştı. Peki bu bir dolarların anlamı neydi, sırrı neydi? İddiaya göre Fethullah Gülen Amerika'da Pensilvanya'da o bir dolarları okuyup üfleyip buradaki generallere, darbeci subaylara dağıtmıştı. Şimdi peki 1 dolar neden 1 dolar? Bakın biz şu anda bir 1 dolar alıp geldik döviz bürosundan ve F seri numarasına sahip. İşte böyle paralar vardı. F serisi özellikle o darbeci subayların evlerinden çıktı. Yani bir şifreleşme, şifreli iletişim ağı mı vardı? Konuyla ilgili araştırmacı yazar Ertan Özyiğit yanımızda. Hemen ona soracağız. Ne anlama geliyor 1 dolar? Efendim neden 1 dolar?
Evet.
Öncelikle onu sormak istiyorum.
Şimdi isterseniz bir
Çünkü niye 20 dolar değil? Neden 10 dolar değil? Neden 100 dolar değil de 1 dolar?
sevgili Emre şöyle anlatmamız lazım. 1 dolar Amerika'nın kurucu babalarının kendi imzalarını taşıyan bir kağıt parçasıdır. Bir kere böyle bakın. Charles Totten diye bir adam var. 1897'de diyor ki, kendisi general, diyor ki öyle bir şey vardır ki diyor bu doların üzerinde kendi anılarında yazıyor. Bu hepsi diyor kurucu babaların, yani işte Benjamin Franklin, Thomas Jefferson gibi kurucu babaların diyor kendi diyor okültist yaklaşımları hepsi buraya. Okült ne demekti? Hatırlatalım. Büyü bilimi ve gizli bilimlerin kendisini ifade ettiği bilim, okült bilimi. Dolayısıyla diyor ki bu kurucu babalar buraya bunları yansıttılar diyor. Yani elimizdeki dolar aslında büyülü bir tılsım. Kime göre? Amerika'yı kuran babalara göre, kurucu babalara göre. Şimdi bu paraya baktığımız zaman neler görüyoruz? Bir kere onlara bakalım ki bu parayı niye kullansın birisi? Bir kere altta bir görüyorsunuz Illuminati'nin amblemi var.
Evet. Piramit.
İki tane daire vardır. Bir de bir Amerikan kartalı vardır. Bunu da böyle göstermemiz lazım. Bu Amerikan kartalının şuradaki hali, daha yakından görmek için gösteriyorum. Şimdi genelde bu yapı, bu doların üzerindeki yapı Haşhaşilerden gelme, daha sonra tapınak şövalyelerine, oradan masonizme, oradan da Illuminati ve derin örgütlere geçmiş bir sistemdir. Bu sistem yedilidir. Yedi rakamı en önemli sistemdir. Yani şunu söylemek, Kabala'da da geçer.
Kabala'da da geçer.
Aslında buradaki tüm yazıları toplayın. Yazıların toplamı 16'ya eşdeğerdir. 6 artı 1 orada da 7'dir. Yani bu cifir sistemi, yani sayı bilimi bunları anlatır. Bu yine tekrarlamak gerekirse,
Peki darbeci askerlerde bu ne arıyor yani bu kadar kafa?
şimdi şöyle ilkin bir doları anlattıktan sonra oraya girelim. Şimdi ben Müslüman bir cemaat lideri olsam, Üzerinde masonik yapının veyahut da Hristiyanlık veyahut da İbrani şifreleşmenin olduğu bir kağıt mı veririm? Yoksa bir cevşen mi veririm? Şimdi bunu bir kere düşünelim. Veyahut da başka bir sistem mi verebilirim? Ama derin örgütler şunu yapıyorlar. Burada bir kere şunu atlamayalım sevgili Emre. Bak, 1 doların 1 dolardan farkı yok. İkisi de aynı olmak zorunda. Fark nerede? Yalnızca üzerindeki seri numarasında. Yani F harfiyle başlayan veyahut da C, D diye devam eden ve altındaki numara.